Hanımlar beyler, üçüncü yarışmacımız Gülderen Hanım'la masanın başında bir araya geldik. Ee, sohbet ediyoruz. Gülderen Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ne var ne yok? Yolunda mı her şey?
İyilik, sağlık. Eşimle birlikte Kütahya'dan geldik dün gece.
Oh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Peki neler yapıyorsunuz?
Ben edebiyat öğretmeniyim.
Harika.
O, o kadar çok kişiye selam göndermem gerekiyor ki topluca söyleyeceğim o yüzden.
Tamam, tabii ki.
Atatürk Anadolu Lisesi'nde çalışıyorum.
Evet.
Bütün arkadaşlarım size hayran. O yüzden özel olarak selam istiyorlar sizden.
Ya. Kütahya Atatürk Anadolu Lisesi'ne buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Öğrencilerim de aynı şekilde izliyorlar ve merakla bekliyorlar bakalım.
Hı hı. Ay hadi hayırlısı.
Ben de onları öpüyorum.
Biz de öpüyoruz öğrencilerinizi de. Gülderen Hanım, ama siz de amatörce gitar çalıyormuşsunuz.
Evet, gerçekten amatörce.
Neden ama amatörce ne demek? Tersini mi vuruyorsunuz mesela? Ne yapıyorsunuz?
Yok, yani çok fazla vakit ayıramıyorum.
Ha, ondan.
Dolayısıyla da amatörceyi geçemiyorum.
Şarkı da söylüyormuşsunuz.
Aa, evet, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
O da mı amatörce?
O aslında amatörden biraz fazla olabilir.
Hiç böyle sahneye çıkmışlığınız var mı?
Evet.
Gerçekten mi? Ne söylüyorsunuz peki?
<laughs> Bir koromuz vardı, Öğretmenler Günü korosu vardı.
Evet.
Orada bir solo söyledim.
Ya,
Onun dışında eski çalıştığım okullarda da benzer
söylemeyi sevdiğiniz tür ne? Pop.
popüler müziği daha çok seviyorum.
Ha, ha.
Ama bizim zamanımızın popüler müziği.
Harikulade. Estağfurullah efendim, bizim zamanımız dediğiniz.
Şimdikiler çok fazla değil.
Ha, yani evet de zaten şimdikiler de onları dinliyor biliyorsunuz.
Doğru söylüyorsunuz, evet.
Yani hani doksanlardan öteye geçilmemiş bir e, eğlence e, şeyi var.
Evet, doğru.
Efendim e, peki sizin hayal ettiğiniz puan nedir?
Aslında öyle bir iddiayla gelmedim.
Evet.
Ee, eşim sağ olsun, onun hediyesi gibi oldu bu yarışma, evet.
Ya, aa ne güzel.
Aslında o katılacaktı ama evet, bana devretti hakkını.
Size mi devretti başvurusu? Evet. E bir dahakine o da bak yarış.
İnşallah. Yani eğlenmek için geldim ama sekiz bin puanı geçsem hiç fena olmaz.
İnşallah. Ne güzel olur. Harikulade. Efendim genelde siz de demin fark etmişsinizdir. Genelde zaten en kolay bulunan, bulunacak olanlar da patlanıyor.
Evet, maalesef.
Oralarda düşmezsek zaten sonuna kadar rahat rahat gideriz bence.
<laughs> İnşallah.
Ufak ufak başlayalım mı?
Teşekkür ederim. Buyurun lütfen.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Adının anlamı kuzeye giden yol olan İskandinav ülkesi Norveç'in başkenti.
Oslo.
Oslo doğru cevap. Dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakalım. on yedinci yüzyılda Venedik'te Rönesans ressamlarının tablolarından bile daha değerli sayılan bir aksesuar.
Harf alabilir miyim?
Tabii. Çok basit düşünün.
Aynen.
Bir aksesuar, ev aksesuarı.
Ayna.
Ayna doğru cevap.
Beş harflilerdeyiz. Eski ama bilinen bir kelime geliyor. Buyursunlar. Kelime anlamı elçi olan Arapça kökenli sözcük.
<laughs> e, ulak değil.
Değil değil efendim. Kelime anlamı elçi.
Elçi. Ay. Nazır.
Basit, basit düşünün. Hiç nazır falan.
Ama
Harf alın isterseniz.
harf alayım, evet.
R. Arapça kökenli.
Ay bir harf daha alacağım.
Tabii buyurun.
Resul?
Evet. Resul doğru cevap.
İlk aklıma geldi aslında, biliyor musunuz?
Sesli söyleyin.
Evet.
Aklınıza gel, gelen sesi söyle, ben onu havada yakalayacağım.
Tamam. Tamamdır.
Efendim beş harflilerle devam ediyoruz. İsim soylu bir kelime soracağız şimdi. Bakalım nasıl soracağız. Kuruluş kelimesinin Arapça kökenli karşılığı.
Kurum kuruluş gibi bir şeydeki kuruluş mu bu?
Ee, evet tam olarak o.
Kuruluş.
Evet.
Ay harf alabilir miyim?
Tabii ki efendim. S.
Tesis.
Tesis doğru cevap. Efendim altı harflilerdeyiz. Tek kelime ve bir doğa olayı soracağız şimdi. Gelsin bakalım nasılmış sorusu. Yaz günlerinde denizin kokusunu karaya taşıyan yerel bir rüzgar.
Meltem.
Meltem doğru cevap. Benim de e, boğazımı gıcık yapacağı tuttu. <laughs> Efendim e, şimdi de batı kökenli ve isim soylu bir kelime geliyor. Ay iyi, bakalım bilebilecek miyiz? Kolaydı soru. Evet. Saatin üzerinde yazı, rakam veya başka işaretler bulunan düzlemi.
Kadran.
Kadran doğru cevap. Yedi harflere geçiyoruz efendim. İlk yedi harfli cevabımız bir sıfat. Buyurun bakalım sorusuna. Mini minnaklar. Berraklığını yitirmiş olan.
Bulanık.
Bulanık doğru cevap. Efendim üç bin üç yüz puanımız var. iki dakika otuz altı saniyede süremiz var.
Hı hı.
Arkamıza bakmadan devam ediyoruz. Efendim iki kelimeden oluşan bir söz dizisi soruyorum. Yine yedi harfli. Buyursunlar. Yüksek kıyılarda dalga aşındırmasıyla oluşan uçurum.
Ay falez diyecektim ama fazla.
Değil efendim.
Yalı yar mıydı?
Yalıyar doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz yine. Buyursunlar. Kendine özen göstermeyen, paçoz kimseleri <laughs> niteleyen bir sıfat.
Kılıksız. Doğru mudur?
Ne?
Kılıksız mı?
Gibi bir şey. Ee, evet efendim, bakımsız doğru cevap.
Bakımsız.
Paçoz kimseler mi? <laughs> Paçoz kimseleri gösteriyormuş. Hadi bakalım. Efendim sekiz harflilerdeyiz. Hala iki kelimeden oluşan bir söz dizisi soracağız şimdi. Soralım bakalım. Soracağız soracağız diyoruz. Sevdanın yan etkisi.
Kalp, kalp ağrısı falan olmaz zaten.
İ- iki kelime gibi bir şey ama onun gibi bir şey.
Kalp.
Yürek mi?
Çok yakın anlamlı. Evet söyleyin.
Ben gönül harf alabilir miyim?
Değil. Alabilirsiniz tabii, buyurun.
Aşk acısı.
Aşk acısı doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. Yoksunluk eki almış bir kelime. Bakalım nasıl bulmamızı istedi editör. Mütemadiyen, kesintisiz olarak, devamlı anlamlarında bir sözcük.
İki kelime.
Hayır efendim, tek kelime yoksunluk eki almış.
Ha, tek kelime. Hmm, bir şeysiz, kesintisiz anlamında.
Mütemadiyen. Evet.
Aralıksız.
Aralıksız doğru cevap. Efendim iki kelimeden oluşan bir söz dizisi soracağız şimdi. Yine dokuz harfli. Bakalım nasıl uygun gördü. Halk ağzında eskiden yaygın kullanılan kayme sözcüğünün karşılığı olan söz dizisi.
Hmm. Parayla ilgili bir şey ama nasıl, nasıl para?
Evet efendim. Evet.
Para pul değil.
Yok. Devam.
İki kelime. Para,
Nasıl para dediniz ya? Doğru bir soru o.
e, nakit para. <laughs>
Değil.
Kağıt para. Aa, kağıt para.
Kağıt para doğru cevap. Efendim on harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan sahiplenici bir söz dizisi soruyoruz şimdi. Gelsin sorusu.
Hmm.
Çoğunlukla halk edebiyatında rastladığımız Farsça kökenli çe- çeşmi siyahım sözünün Türkçe karşılığı.
Kara gözlüm.
Kara gözlüm doğru cevap. Bir edebiyat öğretmenine denk gelirse çeşmi siyahım tabii ki bilir. on harfli efendim iki kelimeden oluşan mastarla biten son bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Eksilmek, sayıca ve ağırlık olarak azalmak anlamındaki deyim.
Hmm. Kaybetmekli bir şey değildir bu.
Değil. İki kelime zaten.
Eksilmek, sayıca azalmak.
Evet.
Harf alabilir miyim?
Tabii ki. Ve fire vermek doğru cevap.
Vermek, fire vermek.
Vallahi Gülderen Hanım. <laughs> Yani e, hani çok böyle iddiasızmış gibi konuştunuz konuştunuz. <laughs> dokuz bin iki yüz puan aldınız. Çok tebrik ediyorum. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Ben teşekkür ederim. Yani öğrencilerime mahcup olmadığım için inanın çok mutluyum.
Kesinlikle.
Çünkü söylüyordum onlara, sınıfta bizi e, zorlaması iyiydi diye söylenmeyin bana <laughs> geldiği zaman diye. O açıdan çok mutluyum.
Ee,
Beni, bana güvenen insanları da mahcup etmediğim için çok mutluyum.
ay biz de çok mutluyuz Gülderen Hanım.
Yani dokuz bini geçtim ya artık e, Sena birinci olsa da benim için fark etmez.
Aa, tamam, dokuz bin üç yüz alsın gitsin.
<laughs> Ben çok mutluyum şu anda.
<laughs> Harika. Ee, vallahi çok tebrik ederim. Güzel de bir süre arttırdınız. Bakalım Sena Hanım neler yaşayacak. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Bir tur sonra anlayacağız hafta finaline sizle mi gidiyoruz yoksa Sena Hanım'la mı?
Evet. <laughs> Evet.
Hanımlar beyler, Gülderen Hanım'ı alkışlarla uğurluyoruz. Ve Sena Hanım geliyor.